Köyün Süryanice ismi ne? Öğündük Lige mi?
Midin, Midin, Midin.
Midin. Midin. O ne anlama geliyor peki?
Midin yani normalde meydan gibi diyorlar ama pek alakalı değil galiba. Normalde isminin anlamı bilinmiyor doğru, doğru dürüst.
Hı hı.
Evet. Kilise milattan sonra beşinci yüzyıllarda inşa edildi.
Hı hı.
Mor Yakup ismine. Yani ismi Mor Yakup Kilisesi.
Hı hı. Peki şey mi? Ee, Mor Yakup buralı bir aziz miydi?
Yok, Mor Yakup Urfa'nın Suruç ilçesinde doğmuş.
Hı hı.
Orada e, metropolitlik rütbesine gelmiş ve orada vefat etmiş bir tane azizimiz.
Hı hı.
dört yüz dört yüz ellilerde doğdu, otuz ya da ellilerde doğdu benim bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden yani.
Burası ne bölümü?
Burası yeni yaptırdık. Alt katta salon var. Taziye ya da düğün salonu olabilir. Üstte de işte odalar var.
Hı hı. Hı hı. Peki bunların restorasyonunu siz tamamen kendiniz mi karşılıyorsunuz? Herhangi bir vakıf bir şey yardımcı oluyor mu size?
Evet. Yok. Yani bağışlarla normalde.
Hı hı. Gene peki sadece Süryani vatandaşların bağışlarıyla mı?
Evet.
Veya yurt dışında yaşayanların galiba.
Yurt dışında bizim köylüler mesela buradan göç etmiş olanlar da yardım etti.
Hı hı.
Yaptık.
Çocuklara da burada öğretiyorsunuz Süryanice'yi.
Evet. Bu e, iki binlerde bu duvarı yaptık. Burada da Mor Yakup yazıyor duvarda. Siyah beyaz taşları görüyorsun işte.
Ha.
Bu yazı diyelim ki buradan burada bizim civar, bize komşu olan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bir yüz yıl önce hepsi Süryani olan köy var.
Hı hı.
Komple. Şu an hiçbir tane Süryani kalmadı.
Hepsi göç mü ettiler?
İçinde hepsi ya genelde savaşlardan dolayı, korkudan dolayı yani burada bayağı korku vardı yani.
Hı hı. Ha, burası. Neydi ismi?
Mor Sobu. Mor Sobu Kilisesi. Ay kolot. Hani? Hiç lehze değil mi? Ya tavu kolot. Aman tavu ya. Tavu. İşte hani ben ya? Şey ne var? Bizim tamam.